AK Parti'nin gündemi depremle ilgili bugün olmadı. Kuruluşumuzla başladı. iki bin üç yılında deprem master planını hazırladık. iki bin beşte arama kurtarma ekibi UMKE Acil Müdahale Ekibi kuruldu. sekiz bin beş yüz personelle. iki bin dokuzda AFAD kuruldu. Deprem bina yönetmeliği gelişen teknolojiyle güncellendi. Deprem gözlem istasyonu bin yüze çıkarıldı. Ulusal Deprem Strateji ve Eylem Planı iki bin on dörtte USTEP hayata geçirildi. Deprem riskine karşı on iki bin okul analiz edildi. Milli Eğitim müfredatı deprem riski ve eğitimine göre düzenlendi. Depreme karşı güvence altına alınmış konut sayısı bin dokuz yüz doksan dokuzda elli bin iken bu rakam dokuz milyona ulaştı. on yedi yılda deprem vergilerinden toplanan yüz kırk yedi milyar lira toplandığı deprem bölgelerinde bunun sekiz nokta üç katı bir nokta yirmi bir trilyon lira harcandı.